Olabilir, malik olabilir. Yani hissedar olduğu miktardan daha fazlasını, malik olduğundan daha fazlasını kullanıyorsa bu da işgale girer. Böyle bir durum varsa, bir işgal durumu varsa ve bu arsanın da sahibi sizsiniz. Arsanın sahibisin ama gelmiş birisi gecekondu yapmış veyahut da gelmiş burasını işgal etmiş, bir şeyler satıyor, bir böyle derme çatma bir şey yapmış, orasını kullanıyor. Restoran yapmış, herhangi bir şekilde olabilir. Öyle bir durumda buna karşı dava açmanız lazım. Bu dava bir, kal davası diyoruz. Yani ortadan kaldırılması, yani meni müdahale. Bu işgalin ortadan kaldırılması ve işgal binalarının, işgal için ne koymuşsa onların ortadan kaldırılması. Yani bu meni müdahale ve kal davası diyoruz buna. Tamamen bundan kurtulmak istiyorsunuz. Bunları dışarıya atmak istiyorsunuz ve bu işgalin ortadan kaldırılmasını istiyorsunuz. Bu talep meni müdahale. Yani el atmanın önlenmesi, bu işgalin ortadan kaldırılması davası ve kal davası. Bunların yıkılıp atılması davası. Bununla beraber bu uzun zaman alabilir. Bu yıllar alabilir veya siz bu dava ile beraber veya davadan önce bir de ecri misil dediğimiz haksız işgaldan doğan bir tazminat hakkınız var. Kullanmış bir yıl, 2 yıl, 3 yıl. Bu kullanım süresince size bir şey ödememiş. Bunu mahkemeden, mahkeme yoluyla kullanım bedelini bu haksız işgalin, bu işgalden doğan bir kira bedeli gibi bir bedel talep edersiniz. Bunun adı kira bedeli değil de ecri misil diyoruz buna biz. 1. Tazminat. 2. Meni müdahale. 3. Kal. Yani bir para talep edebilirsiniz kullanım süresiyle ilgili bedel. 2. Bu el atmanın, işgalin önlenmesi, bunun engellenmesi. 3. Bu burada bir şeyler yapmışsa bina vesaire bunların ortadan kaldırılması. Fakat ülkemizde yine özel işgallerden daha çok hazine arazileri, vakıf arazileri, vakıf arsalar üzerindeki işgaller var. Bunlar sanki meşruymuş gibi bunların genelde meni müdahalesi, kalı ortadan kaldırılması istenir ama daha çok devlet bunları bir gelir kaynağı gibi gördüğü için bunlardan sürekli ecri misil ister. Kullanırsınız, ecri misil ister. Kullanırsınız, ecri misil ister. Ama kullanırsınız, kullanırsınız. 2 yıl sonra, 3 yıl sonra, 5 yıl sonra karşınıza bir fatura gelir. Defterdarlıktan veya vakıflardan veya ilgili kurumdan şu süre içerisinde burayı kullandınız, tespitlerimizi yaptık, şu kadar bedel ödeyeceksiniz der. Ve bu durumda karşı karşıya gelirsiniz. Onun için de işin başında hukuki bir dayanağı oturtmak, eğer kiralamak mümkünse kiralama yapmak veya o arsanın maliki ile anlaşmak. Devletse, hazine ise hazine ile anlaşmak. Böyle bu yolu tercih etmekte fayda var. Sürprizlerle karşılaşmamak için.